Peki ya iç seslerimiz yalnızca zihnimizde değil, gözle görülebilir dostlar olarak yanımızda belirseydi? Her düşüncemiz, kaygımız ya da cesaret cümlemiz yanımızda yürüyen renkli figürlere dönüşseydi hayatımız nasıl olurdu? Belki sabah aynaya baktığımızda arkamızda sessizce bekleyen bir endişe görecektik. Bazen de motive eden bir figür omzumuza dokunup gülümseyecekti. Toplumda insanlar birbirlerinin iç dünyalarını daha net görebilir, empati ve anlayış artabilirdi. Fakat bu yeni gerçeklik, mahremiyetin sınırlarını da tamamen yeniden çizerdi. Kimi zaman rahatsız edici, kimi zaman eğlenceli olan bu görüntüler, belki de kendimizle yüzleşmemizi çok daha kolaylaştırırdı. Kendi iç diyaloglarımızı dışarıdan izlemek, düşüncelerimizin üzerimizdeki etkisini fark etmemizi sağlar, duygularımızla daha sağlıklı ve bilinçli bir ilişki kurmamıza yardımcı olabilirdi. Böylece zihnimizdeki karmaşayı daha iyi yönetebilir, kendimize karşı daha nazik davranabilirdik. Sizce iç seslerimiz dışsallaşsaydı kendimizi daha mı iyi tanırdık, yoksa bu yeni dünya bambaşka sorunlara mı yol açardı? Bu sorunun cevabı belki de iç dünyamızın ne kadar karmaşık ve değerli olduğunu anlamamıza bağlıdır.